Herkese selam. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle birlikte hem görüntüsüyle hem lezzetiyle herkesi kendine hayran bıraktıran muhteşem bir perde pilavı hazırlıyoruz. Tarifimize geçmeden önce beni nerelerden, yani hangi ülke veya şehirden izlediğinizi yoruma yazarsanız çok sevinirim. Hemen işimize başlayalım. Öncelikle 500 gram kadar dana etini veya tavuk etini uygun bir tencerenin içerisine alıp üzerine bir adet soğan ekledikten sonra bütün olması şartıyla üzerini geçinceye kadar su ilave edelim ve tencerenin kapağını kapatarak kısık ateşte düdüklü tencerede ortalama 25 dakika 30 dakika kadar kaynamasını bekleyelim. İsteyenler yani elinde düdüklü tencere olmayanlar kullanmasınlar veya yavaş yavaş kısık ateşte pişirmek isteyenler o şekilde de pişirebilir tabii ki de. Ben hızlı olması için böyle pişirmeyi tercih ettim. Hemen içerisinden bu şekilde etleri alarak soğumasını bekleyeceğim. Bu arada tavuk eti kullananlar 2 veya 3 adet kadar kalçalı tavuk but kullanabilirler. Yeterli gelecektir. Ardından soğuyan etleri elimizle bu şekilde didikleyip hemen bir kenarda bekletelim ve geçelim pirinçlerimizi hazırlamaya. Ben 2 su bardağı kadar basmati pirinç kullanacağım. İsteyenler baldo pirinç veya normal pilavlık pirinç de tercih edebilirler. Öncelikle uygun bir kaseye alalım. Ardından üzerini geçinceye kadar ılık su ekleyip yarım yemek kaşığı kadar tuz ilavesi yaparak güzelce karıştıralım. Ve ikinci bir işleme kadar, yani ortalama 25-30 dakika bu şekilde mutlaka suyun içerisinde pirinçlerimiz beklesin. Hemen peşinden 40 gram kadar kuş üzümünü uygun bir kaseye alıp üzerini geçinceye kadar kaynar su ekleyelim ve bu şekilde yine ikinci bir işleme kadar kaynar suyun içerisinde bekletelim. Onlar bekleye dursun, biz geçelim hamurumuzu hazırlamaya. Hamur için toplamda 3,5 su bardağı kadar unu uygun bir kaseye alıp üzerine yarım yemek kaşığı tuz ekledikten sonra güzelce karıştırıp orta kısmına bir çukur açalım. Ve üzerine öncelikle yarım su bardağı kadar sıvı yağ, 2 dolu yemek kaşığı kadar yoğurt, 1 yemek kaşığı dolusu sirke ve 2 adet yumurta ekleyelim. Ben önceden yumurtaları çırpıp <laughs> sonra eklemeyi tercih ettim. Bu şekilde daha da kolay karışacaktır. Ardından tekrardan çırpmaya devam ederek hamurumuzu karıştıralım. Hamur karıştırılmayacak kıvama gelene kadar bu şekilde devam ediyoruz. Ardından kaşığımızı çıkartıp elimizle yoğurmaya başlıyoruz.
Bu arada hamurunuz eğer toparlanmazsa, ununuz fazla gelirse içerisine az, az miktarda daha yoğurt ilavesi yaparak hamurun kıvamını yakalayabilirsiniz. Veya fazla gelirse üzerine az miktarda un ilave ederek yine aynı şekilde kıvamını elde edebilirsiniz. Ele yapışmayan yumuşak kıvamlı bir hamur elde etmeliyiz. Hamurumuz hazır olduktan sonra üzerini kapatalım. İkinci bir işleme kadar ortalama 20 dakika oda sıcaklığında dinlendirelim. Ardından fırına girebilecek şekilde uygun bir kek kalıbını veya tencereyi hemen alıp içerisini tereyağı ile güzelce yağlayalım. Ben donmuş tereyağını aldım ve bu şekilde yavaş yavaş elimde eriterek her tarafının güzelce tereyağı ile kaplanmasını sağladım. Ardından kabukları soyulmuş bademleri içerisine diziyorum. Dilediğiniz şekilde şekil vererek dizebilirsiniz. Bu arada bademleri soyma daha önce göstermiştim nasıl soyup hazırladığımı. Bir önceki videolarda var. Dilerseniz izleyebilirsiniz. Güzelce dizdim, hazırladım. Yani içerisine yapıştırdım ve bu şekilde tencereye yarım saat kadar buzdolabının buzluk kısmında dinlendireceğim. Bu şekilde yaptığımızda, yani tamamen dondurarak hazırlamaya devam ettiğimizde şekli asla bozulmadan güzel bir şekilde çıkacaktır. Bu arada tavanın içerisine, yani pilav tenceremin içerisine 2 yemek kaşığı kadar tereyağı ekleyip erimesini bekledim. Ardından içerisine kabukları soyulmuş badem ilavesi yapıyorum. Bademler önceden kavrulmamış veya tuzlu olmamış olmalı. 1-2 dakika hafiften rengi sararmaya başlayana kadar sadece karıştırıyoruz. Ardından dolmalık fıstıkları ekliyoruz. Yine 1-2 dakika, şöyle 1-2 dakika diyorum ama ortalama 30-40 saniye yeterli olacaktır. Kısık ateşte yine karıştırdım. Hafiften rengi sararmaya doğru gittiğinde hemen süzülmüş, yani önceden yıkayıp hazırladığımız süzülmüş pirinçleri ekleyelim. Bu arada pirincin suyunu süzdükten sonra üzerine tekrardan bir su alıp o şekilde süzüp hazırladım. 2 dakikada bu şekilde kavurduktan sonra hemen kuş üzümlerini ekledim. Kuş üzümlerinin suyunu süzdükten sonra tekrar yıkamayı unutmayalım. Hemen bir dolu çay kaşığı kadar yeni bahar, bir dolu çay kaşığı kadar karabiber ve bir çay kaşığı kadar tarçın ekledim. Tuzunu da ilave edelim. Göz kararı ekledim. Ortalama 2 tatlı kaşığı kadar eklemişimdir. Güzelce karıştırıyoruz.
İçerisindeki baharatlar tamamen pirinç ile özleştikten sonra hemen suyunu ekleyelim. Ben öncelikle et suyundan ekledim. Süzerek eklemiştim. Yine dibinde bu şekilde tortuları kalmış. Onları kesinlikle ilave etmiyoruz. Üzerini geçinceye kadar da su ilavesi yaptım. Pirinç poşetinin üzerinde kullandığınız pirincin ne kadar su aldığını, yani bir su bardağı pirinç için ne kadar su gerekli olduğu mutlaka yazılı oluyor. O yüzden o şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Üzerini geçene kadar su ekledim. Çok fazla su ekleyip pişirmiyoruz. Yani üzerine yazıldığından yarım su bardağı kadar daha ekliyoruz ki çok fazla hamurlaşmasın. Hafif kıtır kıtır kalsın. Hemen kısık ateşte suyunu çekene kadar pişirdikten sonra üzerine bir peçete yerleştirdim. Çok fazla sulanıp daha da fazla hamurlaşmasın diye. Hemen kapağını kapattım. 5-10 dakika dinlendirdikten sonra böyle artık pilavım neredeyse hazır olmuş. Üzerine etleri ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Pirinçler mutlaka hafif diri kalacak şekilde pişirilmelidir. Böyle hazırladım artık. Şimdi geçelim. Malzemelerimizin tamamı hazır olduğuna göre artık tencereye koymamız lazım. O yüzden öncelikle hamuru hazırlıyoruz. Hamuru biraz fazla bekletmişim. O yüzden hemen tekrardan elimle toparlayacağım. İçerisine yağ çıktığı için bu şekilde olmuştu üzeri. Tekrar tezgahın üzerinde şöyle hamuru toparladım. Ardından bir büyük bir küçük beze hazırladım. Şöyle küçük bir parça kopartıyorum üzerini kapatmak için. Kenara alalım ve büyük olan bezeden başlayarak açalım. Oklavaya gerek yok. Merdane ile bastırarak hamuru kolayca büyütebilirsiniz. Kenarları eşit olmazsa elinizle çekiştirerek kenarlarını da eşitleyebilirsiniz. Yeteri kadar açtıktan sonra hemen kenara alalım ve tenceremizi buzluktan çıkartıp hamuru içerisine yerleştirelim. Bu işlemi yapmazsanız eğer, yani birçok videoda, daha önce de birçok yerde gördüm. Maalesef üzerinin görüntüsü hiç ama hiç düzgün olmuyor. Büyük ihtimalle bu işlemi yapmadan hemen hızlıca hamuru içerisine yerleştirmeye çalışıyorlar veya bu püf noktayı bilmiyorlar. Onu bilemeyeceğim artık.
Ama sizler kesinlikle bu püf noktayı kaçırmayın. Yani önce buzlukta tamamen tereyağı ile bademleri dondurun. Ardından hamuru üzerine yerleştirin. Gördüğünüz gibi kesinlikle herhangi bir bozulma olmadı. Hamuru yerleştirdikten sonra hemen içerisine iç pilavımızı ekleyelim. Pilav bu şekilde gerçekten inanılmaz lezzetli. Üzerine hiçbir şey koymadan, yani hamur ile hazırlamadan da böyle pirinç pilavı gibi yenebilecek o kadar lezzetli bir şey ki anlatamam. Eminim birçoğunuz tadını biliyorsunuzdur. Şöyle birazcık düzleştirdikten sonra ikinci hamuru, yani üzerini kapatmak için olan hamuru da aynı şekilde açmaya başlayalım. Bu arada kanalımda birbirinden farklı, lezzetli, çeşit çeşit her türlü hem zorlu hem kolaylı hem hamur işi hem tatlı ne isterseniz tariflerim mevcut. Mutlaka göz gezdirmenizi tavsiye ediyorum. Hemen hazırladığımız hamuru üzerine kapatıp kenarlarını üstüne doğru getirelim yavaşça. İsterseniz bir tek büyük hamur açıp o şekilde devam edebilirsiniz. Ama öyle olduğunda üzerine gelen hamurlar kat kat kaldığı için hem yani güzel kapandığını düşünmüyorum. Evet, pişebilir ama çok sert oluyor ve kat kat oluyor. Tek kat olduğunda, yani bu şekilde hazırlandığında bence çok daha güzel. Üzerini kapatıp kenarlarını da hamurun üzerine getirdikten sonra üzerini mutlaka ve mutlaka tereyağı ile güzelce yağlayalım. Hem tenceremiz hem hamurumuzun üzeri çok güzel bir şekilde yağlanmış olmalı ki üzerinde yanıklar oluşmasın. Şimdi hazır olan tenceremizi, yani pilavımızı hemen hızlıca 180 derece fırında pişmeye gönderelim. Üzeri tamamen kızarmaya başlayınca artık hazır olmuş demektir. Fırından çıkardıktan sonra 1-2 dakika kadar bekledim. Hemen bu şekilde bir tepsinin içerisine ters çeviriyorum. Bu aşamada inanın <laughs> arka fonda Bismillah demekten artık canım çıkmıştı ki inşallah istediğim gibi olur. Gerçekten de şu ana kadar yaptığım en iyi pilavlardandı. Evet, kendime güveniyorum bu konuda ama yine de bazen aksilikler olabiliyor gerçekten. Ama çok ama çok mutlu oldum. Çok güzel oldu gerçekten. Ben tüm tarifi olabildiğince tüm püf noktalarıyla sizlere anlatmaya çalıştım. Her zaman yaptığım gibi tabii ki de. Eminim sizler de tüm püf noktalarına uyarak çok güzel bir iş çıkaracaksınız. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Özellikle misafir sofraları, özel günler, davetler için, Ramazan ayı için çok uygun bir tarif. Mutlaka dediğim gibi deneyin. Denedikten sonra da deneyecek olan herkese fikir olmak amaçlı deneyimlerinizi yorum kısmında bizlerle paylaşmayı ihmal etmeyin.
Böyle gördüğünüz gibi tane tane ve de çok çok güzel olmuş. Bu arada emeğime saygı olarak videomu beğenmeden, yorum yazmadan geçmemenizi çok çok rica ediyorum. Eğer sevdiklerinizle paylaşmak isterseniz aşağıdaki paylaş butonuna tıklayarak isterseniz Instagram hesabınız üzerinden, isterseniz WhatsApp hesabınız üzerinden kolayca paylaşımda bulunabilirsiniz. Yepyeni video tariflerim içinse kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak bildirim zilini tüm olacak şekilde etkinleştirmeniz yeterlidir. Sizlerle birlikte bir videolu tarifimin daha sonuna geldik. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tekrardan sizlerle görüşmek ümidiyle.